Duha suresi on birinci ayet okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Rabbin verdiği nimeti peygamberlik görevin gereği Kur'an'ı söz dilet. Tebliğ et ve bildirilenlere uygun davranışlarına da Kur'an'ın doğruluğunu göster, örnek ol. Bu ayette fark ettiniz mi? Kur'an'ın canlı uygulayıcısının Hazreti Muhammed olduğu ve ayrıca Kur'an harici değil, dikkat Kur'an'ı Kur'an'ı sözle ilet diyor. Tebliğ et. Kur'an'ın doğruluğunu Kur'an ayetleriyle göster diyordu. Bu ayette Kur'an dışı bir söz geçmiyor ki. Yani Hazreti Muhammed kendisiyle asla çelişkiye düşmeyeceği için Kur'an içinde kalarak Kur'an dışına çıkmadan İslam'ı bize tebliğ etti. Çünkü Maide üçüncü ayette Allah nurunu tamamladı ve din olarak İslam'ı seçti. Allah'ın nurunu tamamlayacak dediği ayet Saffat sekizde olup iniş sırasına göre Saffat sekiz Maide üçten öncedir. Maide üçte Allah nurunu, nur zaten Kur'an'ın diğer adı, nurunu tamamladı, Kur'an'ı tamamladı, İslam'ı tamamladı. Aslında e, hadis e, Zümer yirmi üçüncü ayete göre en güzel söz Allah'ın sözü anlamına gelmekle beraber Kur'an'ın diğer ismidir. Kur'an'ın diğer ismi olan hadisi Hazreti Muhammed'den sonra gelen bazı insanlar halk arasından topladıkları rivayetleri isim, isim vermek için kullandılar. Ve Hazreti Muhammed altı yüz otuz iki yılında vefat ettiğinde sadece Kur'an vardı. Sonra ne oldu da Kur'an varken hadislerle İslam dini anlatılmaya başlandı. Üstelik Hazreti Muhammed Kur'an tebliğlerinde örneğin Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi diyordu. Demek ki madem ki Kur'an yetiyorsa neden hadisler olmasa Kur'an anlaşılmaz diyen bazı insanlar vardı. Kur'an yetmez hadislere muhtaç diyenler hadisin gerçekte acaba Kur'an'ın diğer adı olduğunun farkındalar mı? Dikkat! Aslında hadis Zümer yirmi üçüncü ayete göre en güzel söz Allah'ın sözü anlamına gelmekle beraber Kur'an'ın diğer ismidir. Durum böyleyken Hazreti Muhammed'den sonra gelen bazı insanlar Hazreti Muhammed'in Kur'an dışında halk arasında konuştuğu iddia edilen sözler olabileceğini düşündüler ve güya Hazreti Muhammed bazı insanlar bazı insanlarla konuşmuş olabileceği varsayım olasılığı ile de bir takım rivayetleri halk arasından konuşulduğundan <coughs> dolayı bu tür sözleri toplayanlar oldu. Onlar kimdi? Onlar Buhari, Ebu Davud, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Nesai olup topladıkları sözleri Kutub-i Sitte isimli kitapta birleştirdiler ve aynı zamanda Kur'an'ın diğer ismi olan Hadis ismiyle de Kutub-i Sitte anılmaya başlandı. Oysa Hazreti Muhammed Zuhruf kırk dörtte hepiniz Kur'an'dan sorumlusunuz diyordu. Taha yüzüncü ayette ise her kim Kur'an'dan uzaklaşırsa hesap gününe kadar bu ağır günah yüküyle yaşayacak diyordu. Ve böylece sadece Kur'an ile uyarılma olmasına rağmen bazı insanlar neden hadis ve sünnetlerden söz eder durur? Oysa sünnet Kur'an ayetlerindeki yasalar Allah'ın sünnetiydi. Fetih yirmi üçüncü ayette sen Allah'ın sünnetinde yasasında değişiklik bulamazsın der. Kur'an'da Hazreti Muhammed'in sünneti diye bir cümle geçmez. Kur'an Allah'ın kanunlarına sünnet der, sünnetullah der. Dikkat edersek Kur'an'da Muhammed'in sünnetine uyun denmez, böyle bir cümle geçmez. <clears throat> Enfal otuz sekizde Allah'ın sünnetinde değişme, e, e, değişmez ezeli ve ebedi kurallar yasası önceki gibi tekrarlanır diyor, uygulanır diyor. Allah'ın ayetlerine uyulması şeklinde ayetler var. Fetih Fatır kırk üçte de aynı konu geçiyor. Yani analiz edersek demek ki sünnet kelimesinin çıktığı kaynak meğerse Kur'an'mış ve Kur'an'da Allah'ın kanunlarına sünnet denirmiş. Demek ki hadis kelimesinin çıktığı kaynak Kur'an'mış ve aslında Kur'an'ın diğer ismi. Kur'an'daki Zümer yirmi üçüncü ayette en güzel söz Allah'ın sözü anlamına gelen ahsenel hadismiş. Buna göre <coughs> sünnet Allah'ın kanunu olduğuna göre Nahl doksanda Allah adaletli ol demekle ne diyor? Allah'ın yasası sünnet oluyor. Adaletli ol demek Allah e, sünnetmiş. Allah'ın sünnetiymiş. Yasasıymış yani. Anaya babaya saygılı ol e, sünnetmiş. Kimin sünneti? Allah'ın sünneti. Yani yasası. Kanun demekmiş. Allah'ın kanunlarına sünnet deniyor. Kur'an'ın diğer adına hadis deniliyor. İlginç bir durum. Maide kırk dokuzda Bismillahirrahmanirrahim. Ey peygamber, sana gelip hakem olmanı isteyen kitap sahipleri için de Allah'ın sana indirdiği Kur'an'da muhkem değişmez amaç hükümler doğrultusunda karar vermelisin diyor. Kur'an'ın diğer ismi olan hadisi e, topladıkları sözler için yazdıkları kitap Kutub-ü Sit diye e, veren insanlar nedeniyle uydurulan din oluşmuş. Allah'ın kitabı olan e, Kur'an'ın diğer e, adı hadis olmasına rağmen insanlar bu hadisi, bu Kur'an'ın diğer adını kendi topladıkları sözlerin isim koymuşlar. Kutub-ü Sitte hadisler kitabı anılmaya başlamış. Ve Allah da Kur'an'da gösterdiği dini sanki bu Buhari gibilerin oluşturduğu Kutub-ü Sitte hadisler kitabı sanki konseyler grubu mu e, din oluşturdu? Dinin sahibi Allah. Kutub-ü Sitte çelişkilerle dolu. Buyurun. Kim sabah yedi aç ve hurması yerse geceye kadar ona zehir sihir tesir etmez. Buhari Ettime kırk üç. Cehennemde en şiddetli azaba uğratılacak kişiler ressamlardır. Buhari Tesavir seksen dokuz. Buyurun, bunlar Kutub-ü Sitte'den. Kutub-ü Sitte hadisler kitabında çelişkili durumlar böyleyken, Kutub-ü Sitte hadisler kitabında İslam dini açısından çelişkiler böyle fark edilince bu kez bazı insanlar e o zaman Kur'an'a uyan sözleri Kutub-ü Sitte'den toplayalım dediler. Oysa aslı olan Kur'an varken neden uyan sözü topluyorsun?
Yani o, o onlarla İslam'ı anlatmaya çalışıyoruz. Yani, yani onun içinde ola ki uyan doğru bir söz olabilir. Ama yani doğru sözü herkes söyleyebilir. Doğru günümüzde herkes söyleyebilir. Doğru bir söz söyleyebilir. Bu Kur'an'a da uygun olabilir. Ama Allah e, Zuhruf kırk dördüncü ayette Kur'an'dan sorumlusunuz diyor. Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakmadık diyor. Kur'an'ın içinden, o kitaptan sorumluyuz. Yani farkı fark ettiniz mi? Yani Kutub-ü Sitte'de geleneklerden söz etmişler ve adını hadis diye yazmışlar. Kur'an'a uymayan yanlış aykırı sözleri de hadis demişler ve böylece de Kur'an varken Kutub-ü Sitte'den bir takım sözler, rivayetler, söylentiler üzerinden İslam dini anlatılmaya çalışmışlar. Ve böylece mezhepler, tarikatlar doğmuş. Kur'an dışındaki sözlere inanan, inananlar bu sefer ne bekliyorlar? Mehdi bekliyorlar. Onları kurtaracak. Oysa Maide üçte Allah nurunu tamamladı. Din olarak İslam belirledi. Muhkem kurallar belli. O kurallara, o kurallara uyanlar cennete gidecek. Yani insanlar Mehdi bekliyor. Oysa bak onlara uydukları için. Oysa Kur'an'da Mehdi ve Mesih bekle, Mehdi ve Mesih nasıl geçiyor? Mehdi ve Mesih beklentisi içinde olanlar kimin yüzünden bu hale geldi? Kur'an yetmez diyenlerin uydurma sözleri, rivayetlerinden dolayı insanlar Mehdi ve Mesih bekliyorlar. Oysa En'am otuz sekizde Kur'an hiç, Kur'an'da hiçbir şeyin eksik bırakılmadığı yazıyor. Kur'an'da hiçbir şeyin eksik bırakılmadığını bize kim söylüyor? Tabii ki Hazreti Muhammed söylüyor. O tebliğ etti. Yani Hazreti Muhammed'siz din istiyor e, diyorlar ya. Hazreti Muhammed bunları bize söylüyor. Durum buyken aynı Hazreti Muhammed Yunus on beşte Kur'an dışına çıkmam mümkün değil diyor. Kur'an yetmez diyen, diyenlere şimdi e, Kur'an yetmez hadislere e, ihtiyaç var diyenlere soruyorum. Hazreti Muhammed Kur'an dışına e, çıkarmaya e, çalışmanız Hazreti Muhammed ile çelişkiye düştüğünüzü göstermiyor mu? Hazreti Muhammed ne diyor? Kur'an dışına çıkmam hiç mümkün değil diyor Yunus on beşinci ayette. Kur'an size yetmedim diyor Ankebut elli birde. En'am otuz sekizde Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakılmadı diyor. Eksik bırakılmadığını onlar mı doldurdu? Mehdi ve Mesih Kur'an'da Allah inancı olan herkese Mehdi der. Allah'a inan özellik bu. Bir şeyin özellikle özel isim olması arasında fark var. Özellik. Yani şişman insanlar olur ya, bir özellik yani. Mehdi Allah inancı özelliği. Mesih ise Allah'a yaklaştırıcı özellik olarak geçiyor. Nerede geçiyor? Ali İmran kırk beş kırk altıda geçiyor. Ali İmran seksen birinci ayette her peygambere kendinden sonra gelecek peygamberin ismini söyleyeceklerini bildirildi. Hazreti Muhammed son peygamber olduğu için kendinden sonra kimsenin geleceği hakkında bilgi vermedi. Buna göre Mehdi ya da Mesih bekleyenlerin bekledikleri insan değildir. Mehdi, Mesih Allah'a yaklaştırıcı olan inanç özelliğidir. Allah'a inanan herkes Mehdi'dir. Buna göre Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakılmadığına göre Mehdi de Kur'an'dır, Mesih de Kur'an'dır. Mehdi, Kur'an'ın ana nizamları, kuralları demektir. Kur'an'da Allah'a yaklaştırmada takip edecek olan yollara, güzergahlara Mehdi denir. Mesih, Hazreti İsa'nın tebliğ ettiği İslam'ın Allah'a yaklaştırıcı kurallarını sağlam, güvenilir uygulayıcısı anlamını ifade eder. Allah'a yaklaştırıcı söz söyleyen herkes Mesih'tir. Allah'a inanan herkes Mehdi'dir. Yani Mesih Allah e, inancıdır. Yani inanma özelliğidir. Yani e, Ali İmran kırk beş kırk altı. Bismillahirrahmanirrahim. İlk uyarıdan sonra melekler Meryem'e, ya Meryem, Allah seni verilmiş bir kararın kelimenin haberiyle de müjdeliyor. Onun ol kelimesiyle olacak olan elçinin adı Meryem oğlu Mesih'tir. Olumsuzluklardan temizlenmiş, mesh edilmiş, mesh edilip yüceltilmiş. O dünyada ahirette de yüz akı olup itibarlardan ve Allah'a yakınlaşmış olanlardan da olacaktır. Ve o insanları doğru yola yönelsinler diye çocukluğundan itibaren uyaracak, Mehdi özellikler taşıyacak ve erişkinliğinde salihlerden olacak diyerek bir oğlu olacağını müjdelemişlerdi. Gördünüz mü? Mehdi Allah'a yaklaştırıcı inanç özelliği ve Mesih de Allah'a evet yaklaştırıcı inanç özelliği olarak geçiyor. Yani Maide altıda abdestin nasıl alınacağı yazıyor. Eee Namazın kılınma şekli Araf elli beşte Bismillahirrahmanirrahim okuyorum. İşte böylesine güçlü olan Rabbinize içtenlikle samimi bir inançla tedarruan gittikçe eğilerek ritüelli olan namaz şeklinde gösterişsiz, gizli ve kısık sesle dua edin. Çünkü Allah gösteriş içinde abartılı söz söyleyenlere dua ederken bu riyakar davranışları nedeniyle sevmez. Hem de huşu içinde anlatım olan yine e, Araf iki yüz beş, Ya Muhammed, Rabbine içtenlikle yalvararak, ürpererek, sessizce gittikçe eğilerek, nefsini alçaltarak, tedarruan namaz şeklinde sabah ve akşam her zaman an ve vefasızlardan, gaflete düşenlerden olma. En'am kırk iki, En'am kırk üç, En'am altmış üçüncü ayetlerde tedarruan konusu geçmektedir. Tedarruan kıyam ruku, Arap dilinde kıyam ruku secde demektir. Ee, Kur'an'da namazın e, tarifi yok diyorlar ya. İşte Hazreti Muhammed bu ayetlerden bize kıyam rükû, Kur'an ayetleri içinde kalarak bize bildirmiştir, göstermiştir. Hazreti Muhammed Kur'an dışına çıkmıyor ki. Kur'an'ın içindeki bak bunu e, anlatıyor. Yani ne diyor? Gittikçe eğilerek, ritüelli, namaz şeklinde, gösterişsiz, gizli, kısık sesle dua edin. Namazın aslının dua olduğunu dan bahsediyor. Yani e, duanın şekilsel olarak Allah'a karşı e, saygı göstererek ritüelli, namaz şeklinde. Açıkça belli kıyam ruku, Arap toplumunda tedarruan kıyam ruku secde ifade ediyor. Yani ayetlere baktığımızda Ankebut elli bir ile Nisa seksen çelişmez. Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi derken Nisa sekseninci ayette Hazreti Muhammed'e e, itaat etmek demek de aslında Ankebut elli birdeki Kur'an bize yeter şeklinde Hazreti Muhammed'e itaat etmek anlaşılır. Yani Hazreti Muhammed bir taraftan Ankebut elli birde Kur'an size yetmedi mi derken diğer yandan benim vefatımdan sonra bazı insanlar sanki ben söylemiş gibi halk arasından topladıkları sözler üzerinden İslam'ı anlatın da problemleri Buhari gibilerin söylediği gibi çözün dese çelişki olmaz mıydı? Yani nasıl ki yarın coğrafya dersinden bir sınava girecek olsak, bugün coğrafya kitabı çalışır isek, aynı mantık ile Hazreti Muhammed Zuhruf kırk dörtte bize neyi tebliğ etti? Kur'an'dan sorumlusunuz dediğinden dolayı sadece demek ki Kur'an dersini çalışmak gerekiyormuş. Yani yarın sınava gireceğimiz kitap Kur'an dersiymiş. Yani baktığımız zaman size İbrahim elli iki okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar, şunu iyice bilin ki bu Kur'an onunla uyarılsınlar. Allah'ın tek bir ilah olduğunu bilsinler. Aklını kullananlar için iyice düşünüp öğüt alsınlar diye tüm insanlığa son bir davettir. Buyurun. Böyle bir ayet olmasına rağmen e, Kur'an dışına e, çıkmamak gerekiyor. E, Nahl altmış dördüncü ayette de biz Kur'an'ı indirdik ki anlaşmazlığa düştükleri dini konuları Kur'an'a göre, Kur'an'a göre kendilerine bildiresin diyor. Ve e, Kur'an der, Kur'an ders çalışma kitabı olduğu Ali İmran e, yüz üçte yazıyor. Birlik halinde Allah'ın ipine, tek ilahlı İslam dinine ve son kılavuz ders kitabı, davet kitabı olan Kur'an'a, dolayısıyla da din denilen muhkem değişmez ana kurallara sımsıkı sarılın ve bu konuda anlaşmazlıklara saplanıp gruplara bölünmeyin dediğinden dolayı e, dikkat ederseniz, fark ederseniz meğerse Kur'an ders çalışma kitabıymış. Hani Kur'an dersinden, e, Kur'an'dan Zuhruf kırk dörde göre hesaba çekileceğiz ya. Kur'an ders çalışma kitabıymış. Görüşmek üzere.